Adaların güneyinde olan fay yaklaşık altmış beş kilometre kırılırsa altılar mertebesinde deprem üretir. Adalarla Orta Marmara Çukurluğu yetmiş seksen kilometre uzunluğunda, bu fay kırılırsa minimum yedi nokta iki deprem bekliyoruz. Ama ikisi birden kırılırsa depremin boyutu yedi buçukları bulabilir. yedi nokta dört aşağı yukarı kırk beş elli saniye sürmüştü. Bu da aşağı yukarı o kadar değil. kırk saniyeden az olmaz herhalde. Kuzey Anadolu fayının ürettiği bütün büyük depremler sonucunda tsunami olmuştur. Marmara Denizi'nin kuzey kıta kenarındaki kayalar çoğunlukla stabilitesi fazla olmayan, kolaylıkla heyelan yapan kayalardan meydana gelmiş. Dolayısıyla titreşim fazla olunca o kuzeyden denizaltı heyelanları oluyor. O heyelanlar tsunami'ye benzer bir su hareketine neden oluyor. Dolayısıyla yani yedinin üzerinde her depremde biz bekliyoruz onu.
İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin iki bin on dokuz deprem çalıştayı raporuna göre İstanbul'da toplam bir milyon yüz yetmiş bin bina var. Olası büyük bir depremde elli bin binanın yıkılacağı ya da yüksek hasar alacağı, iki yüz bin binanın ise orta ve üst düzey hasar alacağı öngörülüyor. Aynı rapora göre İstanbul'un anlık hane nüfusu gündüz altı, gece on beş milyon civarında. Dolayısıyla olası bir depremde çok büyük can kayıplarının yaşanabileceği düşünülüyor.
Marmara'da beklediğimiz depremi alem bekliyoruz. Tabii orası ciddi bir durumda ve alarm vermiş durumdayız biliyorsunuz. Ee, ve e, bu son İstanbul'da olan e, iki deprem de e, İstanbul'da beklenen tabii e, fay kolu, deprem üretmesi beklenen fay kolu üzerinde oldu. Tabii o da bizi endişelendirdi. E, dolayısıyla e, yani zaman olarak da artık fazla zamanımız yok. E, yani son dilimlere girmişiz demektir. E, otuz sene içerisinde zaten olma olasılığından söz edilirken yirmi senesi geçti. İşte son on sene artı eksi belki üç beş sene ileri veya geriye gidebilir. Ee, ama İstanbul'da artık risk daha da fazla demektir. Kentsel dönüşüm başlangıçta çok doğru da olmadı. Yani İstanbul'u tümüyle depreme hazırlayacak bir deprem odaklı kentsel dönüşüm olmadı. Ağırlıklı olarak yapı stoku üzerine eğilindi. Halbuki bir kenti depreme hazırlamada e, halk, yönetim, altyapı, yapı stoku, çevre e, ve Ekonomi önemli. Tabii bunlar üzerinde çok şey yapılamadı. Tabii yapılan önemli şeyler de var. Ama daha yapılması gereken şeyler de fazla. Ee, yine de tabii yapılanlar çok yararlı oldu. Ee, devlet daireleri güçlendirildi. Okullar, hastaneler, viyadükler, köprüler, onlar da az şey değil. Ama halkın oturacağı yerleri düşünüyor isek maalesef henüz daha o konuda fazla yol alamadık.